İmam-ı Rabbani Hazretlerinin saadetli oğlu Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki, rabıta tek başına erdiricidir, zikir tek başına erdirici değil. Rabıta her tarikatta vardır. Rabıtanın ne olduğunu bilmeyenler ileri geri konuşuyor. Halbuki ayetlerle, hadislerle sabittir. Bütün tarikata aliyelerde rabıta vardır. Rabıtası olmayan bir tasavvuf ve tarikat düşünemez. Rabıta-i şerif, ilahi zatı sıfatlarla tahakkuk etmiş, müşahede makamına varmış bir insanı kamilin mükemmel bir kalbine müridin kalbini bağlamasıdır. Çok azim tarif etmiş. İlahi Allah'ın zatı sıfatlarında tahakkuk etmiş, müşahede makamına ulaşmış bir kamil insandan, mükemmel insandan kalbi bağlayıp huzur ve gıyabında o zatın suretini hayal hazinesinde muhafaza etmekten ibarettir. Çok güzel tarif olmuş. Rabıta, Zat-ı ilahiyenin sıfatlarında kemalata ermiş, müşahede makamına varmış bir mürşid-i kamilin, mükemmilin kalp bağlayıp, kalbine olan rapt edip, huzurunda, yanındayken veya yanında değil gıyabındayken onun suretini hayal hazinesinde muhafaza etmekten ibarettir.